Bir ateş görürseniz ateşin yandığı yerin altında olacak. Kaşmera bu şekilde gösterecek bize inşallah. Gelin bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk. Ateş yanıyor bak. Bismillahirrahmanirrahim. Yeri bulduk. Durun, sessiz olun bir. Burası mı Kaşmera? Ateşin hemen altı. Tam orada. Aynen. Ateş orada yanıyordu bak, onun altında. Selamünaleyküm arkadaşlar. Paranormal Aziz Ahmet'ten kucak dolusu sevgiler, selamlar. Menduh kardeşimizin bahçesindeki sorunu çözdük. Bahçelerinde bir altın gömmüşler zamanında. Bundan 70-80 yıl evvel bir miktar altın gömüldüğünü Kaşmara'dan öğrendik arkadaşlar. Birlikte gideceğiz şimdi birazdan. Nasıl hissediyorsun Ahmetciğim? Kaşmara'dan öğrendik.
Yani bu güzel bir şey çünkü sorunun ne olduğunu öğrendik en azından. Hem tarla sahibine hem de başka kişilere de zarar veriyormuş. Gömü olduğu için cinler sıkıntı toplanmışlar.
Toplanmışlar, üşüşmüşler, evet.
Çünkü cinler altını çok sever bilirsin Aziz.
Kesinlikle.
Hem Menduh için de güzel bir şey oldu.
Aynen öyle. Altını gömen kişi tılsım gibi bir şey yapmış arkadaşlar. Gömenler eskiden kalma bir gelenek gibi artık nasıl bir şeyse gömdükleri altının başına muhafız koyabilir.
Muhafız koymuş.
Belki de cinler o altının kokusunu alarak gelmişlerdir, bilemiyoruz. Ama Kaşmera'dan öğrendiğimiz kadarıyla cinlerin orada durmasının sebebi gömülü bir altın olduğu, bir miktar altının olduğunu söyledi. Hep birlikte gideceğiz. Kaşmera orada bize gösterecek zaten orada altının nerede olduğunu Kaşmara'dan öğreneceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Yani çok heyecanlıyım. Gerçek manada heyecanlıyım. Çünkü hani nasıl bir şey olacak çok meraklıyım. Menduh de bu arada iyidir. Hani durumu iyi, son durumu iyi soranlar için.
Kendisi iyi ve haber verdik ona. Şu an yolda gelecek, beraber tarlaya gireceğiz. Peki Aziz, bunu çıkarttığımız zaman bu altın ne olacak? Bunun şeyi nedir? Hükmü nedir?
Bunu tabii ki hani bulduktan sonra kararı Menduh'a bırakacağız. Jandarmaya da bildirebiliriz. Hani söyleriz jandarmaya burada bu kadar altın bulduk diye.
Çünkü bir yasal şeyi var bunun.
Aynen, çünkü birinin hakkıdır o. Ne yapabiliriz bilmiyoruz.
Her şey kurallı olsun.
Bir şey şüpheliyse bir mümin şüpheli şeyden uzak durmalı.
Hı hı.
Şüpheli şeylerden uzak durulmalıdır arkadaşlar. Haram mı helal mi belli değil.
Kesinlikle.
Bilemiyoruz. O yüzden güvenlik güçlerine verir teslim ederiz inşallah. Çıkarsa eğer hep birlikte onu da çekeriz inşallah.
Bir de şunu da ekleyeyim. Normalde bu tür işlere kesinlikle girmiyoruz ve girmeyiz de. Hem tarla sahibinin hem sahibi orada, bir de tarlaya musallat olmuşlar. Bu yüzden mecbur bu işe girdik. Çünkü define işi, altın işi biraz sıkıntılı Aziz.
Bizim niyetimiz arkadaşlar Menduhların oradaki cinlerden kurtulması.
Orayı temizlemek.
Tek amacımız bu. Görelim hep birlikte. Bakalım Menduh da geç kaldı.
Menduh gelmek üzere sanki.
Bir ara istersen Ahmetciğim.
Hemen Menduh'u bir arayalım. Çalıyor, evet. Selamünaleyküm. Tam olarak neredesin? Nerede kaldın? Ha, tamam. Tamam. Görüşürüz. Hemen 2 dakikayı orada hemen alalım istersen.
Geçelim istersen o tarafa.
Geçelim. Tamam. Alo. Tamam. Şimdi biz yola çıkacağız. Bizi yolda karşılarsın o zaman. Tamam, oldu.
Menduh mu?
Menduh yola çıkın dedi. Ben 2 dakikaya dedi. Gelirim dedi.
Geçelim o tarafa.
Menduh da biraz heyecanlı. İster istemez. Bir altın yani, bir define. Herhalde geliyor Aziz'cim.
Çok eski bir şey değil. Bir 50-60 yıllık, 70 yıllık en fazla.
Buradayız. Oo, canım kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun.
Nasıl oldun? İyisin inşallah.
Çok şükür. İyiyim.
İstersen şöyle ışığa geçelim Aziz. Şöyle oraya mı direktmen geçelim?
Gelin o yere geçelim istersen, orada konuşalım aynen.
Tamam.
Geçelim oraya.
Hadi geçelim. Vallahi arabanın içerisinde güzel.
Nasılsın Menduh?
Çok şükür abi, sen siz de iyisiniz.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Sana güzel haberlerimiz var.
Evet.
Sizin bahçede bir altın var Menduh. Altın gömmüşler.
Altın.
Aynen. Yani siz aldığınız zaman daha önceden gömülüymüş o altın oraya.
Evet.
Gidip onu çıkaracağız inşallah oradan.
İnşallah abi.
Yani çok da eski değil.
Cinlerden kurtulacaksınız yani. Çok eski bir altın değil. 50-60 ya da 70 yıllık olduğunu söyledi. Kaşmara'dan öğrendik.
Evet.
Kaşmara'yı biliyorsun.
Evet.
Onu oradan çıkardığımız zaman cinler oradan uzaklaşacaklar inşallah.
İnşallah abi.
Hı hı. Geçelim şimdi orada biraz konuşma da yaparız. Memduh, nasıl hissediyorsun? En sonki olayda sıkıntı olmuştu.
Evet.
Şu an iyi misin?
Evet, şu an iyi.
Ne oldu tam olarak o gece?
Yani o gece baya bir enerji oradan aldım.
Hastane olayını anlatmıştın ya. Bir de buradan duysunlar.
Evet. Yine Allah razı olsun. Hani en son acile girdik ya.
Hı hı.
Tam kapıya girerken zaten elimde bayıldım. Sonrasını hatırlamıyorum.
Maalesef, maalesef elimde bayıldı. Sonrasını serumlarla inşallah düzeldi ama. Peki şimdi geleceğim.
İnşallah.
Kendi rızanla mı, istersen gelmeyebilirsin. Hani.
Yok, kendi rızamla yani gelip de görmek istedim.
He.
İnşallah sıkıntı olmaz. Bu sefer sağlam bir vevk hazırladık sana Memduh.
Evet.
Üzerine takarsın. Ama gelmem arabada beklerim diyorsan biz gidip bakarız.
Yok, ben sizinle gelmek istiyorum.
Ne dersin Ahmet?
Gelsin, bence de gelsin. Sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz inşallah ya Allah'ın izniyle.
He, inşallah sıkıntı olmaz.
Yani o gecekinden yani baya bir bende de yani bir enerji var. Yani o gecekinden daha iyiydim.
Güzel. Enerjik olman çok güzel Memduh.
Evet.
Ama heyecan da var.
Evet, hala var.
Hepimizde heyecan var.
Gideceğiz. O altını oradan çıkardıktan sonra Allah'ın izniyle temiz olacak Memduh orası. Altını ne yapmak istersin Memduh? Altın var orada.
Yani devlet güçlerine teslim ederim.
Aynen biz de öyle düşündük.
Evet.
Beraber hep birlikte gideriz. Jandarmaya teslim ederiz inşallah.
Ama bir kısmını da çünkü çekimde olduğumuz için bir kısmını zaten veriyorlar. Arsa sahibine veriyorlar bildiğim kadarıyla. He.
İzletiririz kendilerine.
He.
Anlarlar zaten.
Hı hı.
Bakarız alırlarsa da zaten bizim niyetimiz cinleri oradan göndermek.
Evet. İnşallah.
Kesinlikle bizim maksadımızda bilenler bilir zaten, söylememize gerek yok. İşte gömüydü, altındı, biz asla bizi ilgilendirmez. Bizim amacımız oraların temizlenmesi. Bak mesela Memduh orada tarlaya giremiyor yani. Kendi tarlasına giremiyor. Hasat yapamıyor, orayı biçemiyor, orayı ekemiyor. Bizim amacımız orayı temizlemek. Başka da senden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Yani sevinçliyiz gerçekten.
Hı hı.
Kaşmera olmasaydı oranın sıkıntısını zor çözerdik. Gerçekten çözemeyiz. Hatta çözemezdik daha doğrusu. Gideceğiz birazdan Kaşmera'yı da göreceğiz inşallah.
İnşallah. Allah ondan razı olsun.
Bakalım. Allah razı olsun ondan gerçekten. İyi bir dost. Fazla vakit kaybetmeden gidelim bakalım.
Son olarak şunu da söyleyeyim. Memduh'u merak edenler bana bir sürü mesaj geldi. İyi mi, durumu nasıl oldu gibisinden. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Memduh sapsağlam karşımızda. İyi ki varsınız. Geçelim mi?
Geçelim videomuza bakalım.
Haydi bismillah.
Kapı orada değil mi?
Yani üstü kapalı.
Ha, kapattınız mı?
Kuyu mu?
Abi.
Var da üstünü kapat.
Aman ha, dikkat edin kuyuya muyuya.
Daha önce bir kuyu da var mı?
Tam kapalı mı Memduh üstü kuyunun?
Acaba dedim, aklıma geldi hani kuyunun içerisinde olabilir mi?
Yani tam kapalı.
Şey, küp altın eğer neyse.
Şimdi öğreneceğiz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ağaçlar da gerçekten bakımsız kalmış.
Şimdi bulduk diyelim. Nasıl kazacağız? Kazma getirmedik.
Kazmayı unuttum ben.
Unutun.
Kazmayı unuttum.
Kötü oldu.
Neyse. Ona
Bu kötü oldu işte. Nasıl çıkaracağız şimdi onu oradan?
şundan kazmaya çalışacağım Aziz.
Neyse bir yerini öğrenelim de. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkatli olun ha. Çok dikkatli olun. Buradaki cinler bizi tanıyorlar artık.
Abi istersen şu tarafa bakalım. Ben oradan bir enerji söz konusu.
Nereye?
Şu aşağıda bak.
Bir şey mi gördün?
Yani o tarafta böyle bir şey gibi bir şey var. Enerji gibi böyle bir manyetik bir şey.
Aman ha, çok dikkatli olalım. Böyle yan yana olalım sürekli.
Şunu da kazma olarak kullanacağım.
O ne?
Bundan kazma gibi.
İnşallah kazabiliriz. Bak şunu da alabilirsin.
Şunu da bir alalım.
Toprak yumuşak gibi sanki.
Evet.
İnşallah kolay bir yerdedir.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kaşmara burada arkadaşlar. Kaşmara. Sen misin? İleriye gelin dedi arkadaşlar. Gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alırsan Ahmetciğim.
Şunu tutarsan.
Kaşmara burada şimdi bize yerini gösterecek. İleriye gelin dedi. Biraz gidelim bakalım.
Tamam. Şunları kazmak için. Tamam. La ilahe illallah.
Gel Ahmet. Bir dakika versene şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey var mı Aziz?
Bak. Bir sessiz olun. Dinleyeyim ben. Nereye gelelim Kaşmara? Gömünün olduğu yerde ateş yakacakmış Ahmet. Kaşmara. Gel. Şöyle burada çökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çömelim burada. Kaşmara ateş yakacakmış.
Çok heyecanlandım.
Gömülen yerde.
Bismillah.
İyisin değil mi?
Evet abi. İyi.
Şöyle bekleyelim. Bir ateş görürseniz ateşin yandığı yerin altında olacak. Kaşmara bu şekilde gösterecek bize inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İleriye mi gitsek acaba? Buradan beklesek bilemedim. Biraz daha gidelim isterseniz.
Bak. Şurada bir iki göz parladı sanki.
Neresi?
Hı. İki göz parladı sanki. Heh, bak o tarafta.
Olabilir Ahmet. Kaşmara olabilir belki.
Hı, belki de kaçma olabilir.
Abi burada yine bir enerji var.
Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Bu tarafta. Az burada. Şurada şey.
Dur dur dur, var burada bir şeyler var.
Oradan sonra.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biliyorsun.
Mendüh'ten ayrılma Ahmet.
Buralarda şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Kaşmara buralarda.
La ilahe illallah.
Selamun aleyküm. Burada mısın Kaşmara? Var mı bir şeyler? Görüyor musunuz?
Yok abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Kaşmara yaklaşın diyor bak. Neredesin Kaşmara? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet. Gelin bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk. Ateş yanıyor bak.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeri bulduk. Durun, sessiz olun bir.
Dikkatli ol. Aziz dikkatli ol.
Burası mı Kaşmara? Ateşin hemen altı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Peki tılsım mılsım var mıdır acaba? Dikkatli olun Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kan bu. Bismillahirrahmanirrahim. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Kan oldu orası. O kan neyin nesi? Cinler uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar. Kan oldu. Ben tılsımı bozacağım inşallah Ahmet. Şöyle bir al. Burada durun.
Çok dikkatli ol bekle. Çok dikkatli.
Kim var orada?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Tılsımı ben bozacağım inşallah.
Ben de dikkatli ol.
Tamam.
Sesi duydunuz mu?
Buyur Aziz. Oo. Aziz bir ses var.
Söndür lambaları.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz.
Evet.
Bir şeyler oluyor bak. Işığı aç Ahmet. Sen gel çıkar Ahmet bunu istersen.
Tamam.
Ben burada tedbir amaçlı başında bekleyeceğim.
Ben elimi de kestim Aziz biraz.
Tılsımı ben buradan uzaklaştırdım onları Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim. Tam orada. Aynen. Ateş orada yanıyordu bak onun altında.
Bayağı bir sert.
Çok derinde değil Ahmet. Kaşmara öyle söylüyor.
Ah, Aziz.
Buldun mu? Ne buldun?
Allah. Elimi de yaraladım.
Bakayım.
Elimi kestim.
Gel gel gel. Gel.
Çıkalım istersen buradan.
Gelin buradan çıkalım o zaman.
Buradan çıkalım.
Ahmet orada bayağı bir enerji vardı diye. O yüzden biraz acele ettirdim ben. Şunu bir aç bakalım ne varmış içinde.
Bismillah.
Dök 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 dök.
Bu ne? Vur. Allah Allah.
Ne Ahmet onlar?
Soğan kabuğu.
Soğan kabuğu mu?
Elimi de kesmişim. Leyla.
Soğan kabukları.
Niye bu böyle oldu?
Ses geldi değil mi?
Geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan çıkalım Aziz.
Gidelim şöyle bir çıkalım buradan aynen. Kim? Ahmet.
Vallahi
İyi, içinden bir şey çıkmaması da iyi Ahmet onun. En azından cinlerden kurtuldu Memduh.
çok şükür abi. En azından tarla temizlendi.
Onun içinden çıkan mal vebaldir. Kimseye bir hayır olmaz onun. Öyle değil mi Memduh?
Aynen abi.
Allah senden razı olsun Memduh'cum.
Sizden de razı olsun abi.
Şimdi inşallah biz burayı bir daha içimiz rahat etsin diye kontrol edeceğiz cin min var mı diye. Sonra Memduh haberleşiriz, rahat rahat gelirsiniz buraya.
Tamam abi.
Bu altından dolayı cinler bu altından dolayı buradaymış.
Bu soğan kabukları o kanın.
Ahmetciğim, hislerini alayım öncelikle.
Yani bir an heyecanlandım, ister istemez insan heyecanlanır. Yani küp bulduk sonuçta ama içerisi boş çıktı. Hayırlısı olsun. Yani amacımız orayı temizlemekti. İnşallah Memduh bundan sonra oraya gider. Çünkü orası temizlendi.
İnşallah abi.
O kanın çıkması biraz beni korkuttu yani açıkçası. Elimi de yaraladım, elim de biraz kanadı.
Ürkütücü oldu gerçekten.
Yine de hayırlısı diyelim. Yani Memduh'u da biraz yorduk. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun abi. Size helal edin.
Sen
Bundan sonra inşallah rahat rahat gidersiniz Memduh'cum oraya.
İnşallah abi.
Ama önce son bir kez Ahmet'le bakarız oraya. Seni ararız.
Tamam.
hani yine de bir kontrol etmekte değil mi Aziz?
Haberleşiriz aynen.
Tamam.
Videomuz buraya kadar arkadaşlar.
Haftaya inşallah.
Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.